Konnichiwa.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir D V D film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ekranlarda da gördüğünüz gibi e, yani mevdiden de başlıktan da Fantastik Canavarlar iki Grindelwald'un Suçları'nın bugün D V D incelemesini yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bu e, Harry Potter, Harry Potter serisinden sonra yeni başlayan bir seri Fantastik Canavarlar. Yeni başladı yani bu ilk film gerçekten çok güzeldi. İlk film ben de çok beğenmiştim. İkinci filmi de çok beğenmiştim. Bugün bunun D V D incelemesiyle karşınızdayım. Film gerçekten çok güzel ama ilk film bence daha iyiydi ama ben ikinci, ikinci filmi de çok seviyorum. Bugün, bugün, bugün bir D V D incelemesini yapmak istedim. Daha fazla D V D incelemeye gelmesi için like atmayı, bir önceki D V D inceleme videomu izlemesini isterseniz izleyin. Şimdi özel, önce özel seçeneklerden biraz bakalım. Özel seçeneklerde Fransız Bakanlık diye bir şeyimiz var. Böyle Fransız Bakanlığı, Fransız Bakanlık. Türkçe altyazı destekli bu, e, galiba bir belgesel. Sonra dillere bakacak olursak, e, Türkçe beş nokta bir var. E, Dolby Digital versiyonuyla. İngilizce beş nokta bir, e, Roman, Romanca beş nokta bir var. Son altyazılara geldiğimizde Türkçe altyazı mevcut. İngilizce altyazı da mevcut. Arapça da mevcut. Film yüz yirmi sekiz dakikalık bir film ve, e, J K Rowling'in yine kitabından uyarlama. Ben bunun, ben bu kitabının daha önce, e, orijinal versiyonunu okumuştum. Orijinal versiyonu da bu arada hakikaten iyiydi. Kapağında gördüğünüz gibi, e, Johnny Depp'i görüyoruz Grindelwald karakteriyle. Sonra bu karakterleri görüyoruz işte Newt, e, ve Dumbledore'da gördüğümüz bu film, e, e, Jude Law'un oynadığı karakter bu arada. E, Dumbledore'u görüyoruz burada da. Arkasında da bu şekilde yeni film tarafından getirilen. Arkası da bu şekilde. İçini açayım. Tek diskli versiyon. Normal versiyonu. Orijinal normal versiyonu, klasik versiyonu. Ve film, e, Harry Potter'ın yaratıcılarından diyor ama yapımcılarına desek daha doğru olur. Diyor ki karanlık büyücü Green, Grindelwald'un, e, Johnny Depp, yani Johnny Depp canlandırıyor bu karakteri. Normalde ilk filmi biliyorsunuz, ilk filmin sonunda galiba, ilk filmin sonunda, e, Johnny Depp karakterini görmüştük. Grindelwald karakterini. Bu filmde de geri döndü diyebiliriz ve, e, harika. Gözaltında tutulduğu sırada ka- kaçması üzerine Profesör Albus Dumbledore Hogwarts'ta öğrenci olan sihirli canavarlar konusunda uzman Newt Scamander'ın da Scamander'ı görev çağırır.
Öngörülmeyen tehlikelerle dolu bu macerada Newt, safkan büyücülerinin büyücülerin büyü, büyü dışı canlılara hükmetmesini planlarını yapan Grindelwald'un Grindelwald'u durdum, durdurmanın bir yolunu bulmalıdır diyor. Arkasında böyle yazıyor ve dediğim gibi e, yeni film tarafından getirilen yeni film. Yeni film bu işi gerçekten başarmış. Hakikaten, hakikaten kapak tasarımı da çok beğendim bu arada. Gerçekten kapak tasarımı harika. Şu şekilde yanlamasına. Yanlamasında da gördüğünüz gibi Fantastic Beasts, The Crimes of Grindelwald ve Wizarding World logosunu görüyoruz ve Warner Bros logosunu görüyoruz. Harika yani. Ben ikinci filmi de çok seviyorum ama ben ilk filmi, ilk film daha iyiydi bence ama ben ikinci filmi çok seviyorum. İkinci film yanılmıyorsam iki bin on sekiz yılında çıktı. Üçüncü filmde bu arada heyecanla bekliyoruz. Yani üçüncü filmi bu arada heyecanla bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Heyecanla, gerçekten heyecanla bekliyoruz. Ee, siz bu filmi almak istiyorsanız e, internette şu anda bulabileceğiniz bir film. Kesinlikle. Heh. Allah, bir dakika. Şöyle yaparsak. Ne diyelim? Tamam. Filmi başlattık. Bir dakika. Şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın bu arada. Heh, tamam. Menüye bastık. Menüsüne gördüğünüz gibi bu şekilde harika. Gerçekten harika. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani ikinci Harry Potter serisini seviyorsanız Fantastik Canavarlar serisine başlayın. Zaten iki film çıktı şu ana kadar. Üçüncü filmi de merakla bekliyoruz. Bu şekilde ve gerçekten harika. Daha fazla D V D inceleme gelmek istiyorsanız rakamı bir önceki D V D inceleme videomu izlemelisiniz tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla incelemesi için like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.